Beşiktaş Trabzonspor maçı var yarın e, saat on dokuzda. Bu maçı kısaca bir konuşalım, değerlendirelim istersen. Ne bekliyorsun yarından özetle?
İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Birincisi onu söyleyeyim. Ee, tabii ki iki takım da ligde çok iddialı değiller ama ne olursa olsun özel bir karşılaşma iki kulüp içinde. Ee, Trabzonspor'un bir önceki sayfada e, yazıyordu. Sen de okudun işte, baskılı oynayacak, presli oynayacak falan. Ben çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü Solskjaer genelde bu tür maçları çözmesiyle meşhur. Tıpkı Bilbao maçında olduğu gibi. Yani bu tür maçlarda bir Solskjaer takımına karşı mücadele ederken biraz temkinli davranmakta e, fayda olduğunu düşünüyorum. Yani bunu bana sadece Solskjaer'in Bilbao karşısında aldığı galibiyet söyletmiyor. Manchester United kariyeri söyletiyor. Üzerine gelen baskılı oynamaya çalışan favori takımlara karşı, yani favori derken kendisiyle eşit seviyede veya kendinden daha iyi seviyede takımlara karşı iyi kapanıp iyi çıkabilen bir takımdı United. Bilbao maçında da bunun hani şeylerini aldık. E, sinyallerini Beşiktaş'ta da yapabileceğini aldık. O açıdan ben Beşiktaş'ın oyunu nasıl kurgulayacağından çok işte yıkım planı, imha harekatı falan onları bir kenara <laughs> bırakıyorum.
Büyük ifadeler bunlar değil.
Ha, yani Beşiktaş'ın nasıl oynayacağından çok Şenol Güneş'in Trabzonspor'u nasıl oynatacağının maçın sonucunun belirlenmesinde birazcık daha etkili olacağını düşünüyorum.
E, Arroyo ve Ricardo da maç kadrosunda olacak.
Hı hı.
Hatta belki on birde de olabilirler. Onu da maç saatinde göreceğiz.
Hı hı.
Şu andan bir şey söylemek çok mümkün ve kolay değil.
Evet.
Çok az antrenman gördüler çünkü beraber.
Evet.
E, Trabzonspor tarafında da orta saha merkezi konusunda bir seçim yapması gerekecek e, Şenol Güneş'in.
Hı hı. Evet.
İki takım da kadrolarını e, yarın oynayabilecek oyuncularla takviye etti. Amir çok sıcak ve e, oynar vaziyette mesela.
Evet. Amir'in ben oynayacağını düşünüyorum.
Oynayacağını mı düşünüyorsun?
Evet, oynayacağını düşünüyorum ama Arroyo ile e, Ricardo'nun pek ilk on birde başlayacağını zannetmiyorum.
Arroyo'nun durumundan emin değilim. Belki on bir başlayabilir gibi geliyor bana ama
Yani Ricardo'ya göre başlama olasılığı daha yüksek tabii ki ama ben pek ikisinin de başlayacağını zannetmiyorum.
daha yüksek ihtimali var, evet.
Hı hı. Temelde Bilbao maçının kadrosuna çok yakın bir kadroyla Beşiktaş'ın sahada olacağını düşünüyorum.
Sonradan girerler mi diyorsun?
Girer tabii, yani sonradan girerler. Yani
Trabzonspor'un orta saha konusunda ne bekliyorsun bu arada? Nasıl bir seçim yapmasını bekliyorsun?
bu yeni oyuncu oynayacak mı oynamayacak mı ondan da emin değilim ama Mendy'nin olacağına, evet.
Folcarelli mi?
E, Mendy'nin oynayacağına kesin gözüyle bakabilirsin. Nwakaeme'nin yokluğunda Zubkov'un oynayacağına e, kesin gözle bakabilirsin.
Yanında kimi oynatacak işte? E, oradaki o taşlar bir türlü yerine oturmadı Trabzonspor'da.
Ben Folcarelli'yi beklemiyorum.
Ben de beklemiyorum. Lundstram'dan pek vazgeçmiyor hoca.
Biraz toparladı da Lundstram bu arada.
Lundstram oynar diye düşünüyorum. Evet, toparladı son haftalarda. Ee, ve kim? Çam mı oynar?
Önde Çam oynayabilir.
Öyle öyle tahmin ediyorum.
Oynayabilir.
Sikan'ı da çok beğendim ben bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok az süre aldı ama Danilo Sikan'ı da çok beğendim. Ee, çok faydalı bir oyuncu olacakmış gibi geldi. Bilmiyorum, ilk izlenimim, ilk intibam bu oyuncu hakkında da ama işte önde bir kalabalık var. Ne kadar forma şansı bulacak ondan da çok emin değilim. Yani Sikan'ı da değerlendirebilir. Ben çok beğendim oyuncuyu.
Trabzonspor'da son maçlarda bir çıkış içinde dedik. Hocam Zubkov, Visca kanatlarda oynaması bekleniyor. Banza en uçta takımın çok önemli gol ayağı. E, Çam aslında özellikli bir oyuncu. Orta alanın ortasında Mendy, Ozan ikilisi. Bu arada yeni transferlerden Mustafa Eren gittikten sonra eski Eylaç sol bekte
Evet.
Evet, yani Zubkov mu yoksa e, Visca sağ kanada geçip diğer kanatta Sikan da oynayabilir.
olacak muhtemelen.
Onu bilemiyorum ama e, muhabirlerimizin verdiği muhtemel on bir.
Okay'ın durumu ne?
Okan Yokuşlu iyileştiği söyleniyor.
Ama hazır değil daha.
Belki hazır değil. E, yani epey zamandır e, sakat dediğiniz gibi Ömer abi.
O da epey uzun zamandır sakat.
E, tabii Mendy'nin, Mendy'nin de artık e, stoperler işte Savic'le Batagov e, iyi bir ikili oluşturmaya başladıklarını görüyoruz. Her ne kadar e, Savic tamamen iyileşmese de biraz da sanki e, sakatlığa çok yatkın bir oyuncu, kariyerine de baktığımız zaman görüyoruz. Çok e, uzak kaldığı zaman formda olduğunda e, az önce senin söylediğin gibi şef e, stoper trans e, gibi söyleyeceğimiz bir oyuncu.
Aslında formda olduğunda çok iyi bir oyuncu.
Ama hoca bir e, Mustafa Eskihellaç, e, onu da söyleyeyim. Ben çok beğendiğim bir görev adamıdır. Size e, yediği hep oynar, sekizi dokuzu da vaat eden bir oyuncudur.
Bir de çok devamlılığı var maç içinde.
Onu o, bravo Ömer abinin gibi devamlılığı var. Ön bölgeye desteği var. Birebir de kaldığı zaman adam eksiltebilme özelliği de var. Arka direkten gelip tamamlayıcı özelliği var. Gol de atabilir. Yönlü bir oyuncu. Bu, e, bu tip oyuncuları Şenol Hoca çok sever aslında. Bu tip oyuncularla oynamayı daha çok arzu eder. Ben şu anda Şenol Hoca'nın e, şu on bire baktığımda kafasında planladığı oyunu oynatabileceği bir on bire, on birde on bir diyemem ama yakın bir e, takım kurgusu var. E, herhalde sezon sonunda da birkaç e, transfer yaparak Trabzonspor'u tekrar e, ligin zirvesine yarışmacı bir hale getirmesi gerekiyor.
Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'un Beşiktaş maçı kadrosunda Nwakaeme sürprizi. Trabzonspor, Beşiktaş ile oynayacağı maçın kamp kadrosunu duyurdu. Bordo Mavililerin kadrosunda hafta içinde sakatlık açıklaması yapılan Anthony Nwakaeme'nin de yer alması büyük sürpriz oldu. İşte detaylar. Fırtına, Trendyol Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında deplasmanda oynayacağı Beşiktaş maçının hazırlıklarını tamamlayarak İstanbul'a hareket etti.
Bordo Mavili kafilede yirmi üç futbolcu bulunurken, tedavileri süren Onuralp Çevikkan ve Draguş kamp kadrosunda yer almadı. Tedavi olduğu açıklanan Nwakaeme ise takımla birlikte İstanbul'a gitti. Trabzonspor'un Beşiktaş maçı kafilesinde Uğurcan Çakır, Muhammed Taha Tepe, Ahmet Doğan Yıldırım, Pedro Malheiro, Arif Boşluk, Hüseyin Türkmen, Mustafa Eskihelaç, Arseniy Batagov, Serdar Saatçı, Stefan Savic, Okay Yokuşlu, Batista Mendy, John Lundstram, Ozan Tufan, Tim Yabol Folcarelli, Cihan Çanak, Muhammed Çam, Edin Visca, Nwakaeme, Enis Destan, Simon Banza, Oleksandr Zubkov ve Danilo Sikan yer aldı. Bordo Mavililerin yeni transferi için itiraf gibi sözler. Ajaccio'da geçici teknik direktörlük görevini sürdüren Thierry Debus'den dikkat çeken sözler geldi. İşte o sözler. Fransa Lig iki ekibi Ajaccio'da geçici teknik direktörlük görevini sürdüren Thierry Debes, takımın en iyi oyuncusu Folcarelli'nin Trabzonspor'a transferi konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Thierry Debes, transferden duyduğu üzüntüyü şu sözler ile anlattı. Sportif açıdan büyük bir darbe olduğu konusunda kendimizi kandırmayalım. Folcarelli en iyi oyuncularımızdan biriydi. Ancak bence herkes kulübü mali açıdan kurtarmanın en önemli şey olduğunu anladı. Sportif olarak canımı acıtsa da çalışanların yıl sonuna kadar maaşlarını almasını, ne yazık ki timi kaybetmemize rağmen, tercih ederim, dedi. Folcarelli transferin son saatlerinde Trabzonspor'a transfer olmuştu. Pedro Malheiro'ya Benfica kancası, Trabzonspor'un yükselen değeri transferin gözdesi. Trabzonspor'un sezon başında kadrosuna kattığı Pedro Malheiro, performansıyla dikkatleri çekmeye devam ediyor. Portekizli futbolcunun yetenekleri ve sahadaki etkileyici performansı, özellikle Avrupa'nın köklü kulüp ve scout ekiplerinin ilgisini çekiyor. Son olarak Portekiz basınında yer alan haberlere göre, Benfica'nın Trabzonspor'un yetenekli sağ beki Pedro Malheiro'yu transfer listesine aldığı belirtildi. Trabzonspor'da ilk sezonunda beklenenden daha iyi bir performans sergileyen Malheiro, defansif ve hücum yönlü oyunuyla takımın vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. Bordo Mavili formayla çıktığı yirmi altı maçta dört gol ve iki asistlik performans sergileyerek sıradan bir savunma oyuncusu olmadığını kanıtladı. Benfica neden Pedro Malheiro'yu transfer etmek istiyor? Benfica, her sezon Avrupa'nın en yetenekli futbolcularını scout ekibiyle keşfeden ve geliştirerek büyük kulüplere satan bir kulüp olarak biliniyor. Pedro Malheiro'nun bu sezon Trabzonspor'daki performansı, Benfica'nın radarına girmesine sebep oldu. Peki, Benfica neden Malheiro'yu transfer etmek istiyor? Malheiro, klasik bir defans oyuncusundan farklı olarak ofansif katkısıyla da öne çıkıyor. dört gol ve iki asistle sağ bek pozisyonunda oynayan bir futbolcu için oldukça iyi bir istatistiğe sahip.
yirmi dört yaşındaki futbolcu, henüz en iyi seviyesine ulaşmamış olabilir. Benfica gibi futbolcuları geliştirme konusunda uzman bir kulüp için Malheiro, uzun vadeli bir yatırım olarak görülebilir. Benfica, defans hattını güçlendirmek için bölgeye yeni transferler yapmak istiyor. Malheiro'nun ofansif becerileri ve defansif stabilitesi, Benfica'nın mevcut oyun yapısına uyum sağlayabilecek bir isim olmasını sağlıyor. Trabzonspor'un oyuncuyu uygun bir bonservis bedeliyle satma ihtimali, Benfica'yı cezbeden bir diğer faktör. Ancak, Bordo Mavililerin oyuncusunu ucuza bırakmaya yanaşmayacağı da haberde belirtiliyor. Trabzonspor Pedro Malheiro'yu bırakacak mı? Trabzonspor, sezon başında büyük umutlarla kadrosuna kattığı Pedro Malheiro'dan memnun. Oyuncunun performansı, hem defans hattının güçlenmesini sağladı hem de hücumda önemli bir opsiyon sundu. Trabzonspor'un, Portekizli yıldızı ucuza satmaya yanaşmayacağı belirtilse de Avrupa kulüplerinin sunduğu teklifleri de değerlendireceği bir gerçek. Eğer Benfica, Trabzonspor'un belirlediği bonservis bedelini ödemeye hazırsa, bu transfer mümkün olabilir. Ancak, Trabzonspor'un süper yeteneklerini daha büyük kulüplere pazarlama konusunda planlı ilerlediği biliniyor. Malheiro'nun potansiyelini göz önüne alırsak, Bordo Mavililerin en az on beş ila yirmi milyon euro civarında bir bedel istemesi muhtemel. Pedro Malheiro, Trabzonspor'a geldiğinden bu yana hem savunmada hem de hücumda etkileyici bir performans gösterdi. Benfica'nın bu transferle ilgilenmesi, oyuncunun Avrupa'da da dikkat çeken bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Ancak, Trabzonspor'un bu transferden ne kadar karlı çıkacağı ve Malheiro'nun geleceği merak konusu olmaya devam ediyor. Bordo Mavililer, eğer Pedro Malheiro'yu satarsa, yerine kimleri transfer edebilir? Bu transferin Trabzonspor'un sezon planlamasına etkisi ne olur? Tüm bu sorular, önümüzdeki dönemde yanıt bulacak. Şu an için tek kesin olan şey, Pedro Malheiro'nun futbol pazarında çok değerli bir oyuncu haline geldiğidir. Trabzonspor'un eski teknik direktörü Halilhodzic'ten Trabzonspor itirafı, hayatımın en büyük hatası. Halilhodzic, Trabzonspor'a gitmek en büyük pişmanlığım. Süper Lig'de iki farklı dönemde Trabzonspor'u çalıştıran yetmiş iki yaşındaki Boşnak teknik direktör Vahid Halilhodzic, Fransa basınına verdiği röportajda çarpıcı ve flaş açıklamalarda bulundu. iki bin on dört Dünya Kupası'nda Cezayir'i gruptan çıkarmayı başaran Halilhodzic, Trabzonspor'a verdiği söz nedeniyle Afrika ekibinden ayrıldığını ancak bu kararından büyük pişmanlık duyduğunu belirtti. Dönemin Cezayir Devlet Başkanı Abdülaziz Bouteflika'nın kendisini takımda tutmak için yoğun çaba gösterdiğini belirten deneyimli teknik direktör, Bouteflika, benimle kırk beş dakika konuştu ve kalmamı istedi. Ancak ben çoktan ayrılmaya karar vermiştim, dedi. Bordo Mavililerdeki ikinci döneminin hayal kırıklığıyla sonuçlandığını söyleyen Halilhodzic, Bordo Mavili kulübe verdiğim söz, hayatımın en büyük hatasıydı. Sadece on iki maç sonra gönderildim ve büyük bir pişmanlık yaşadım, diye konuştu.